Kardeşlerim, <coughs> bir sırrı unutmamamız gerekiyor. Allah hakkında biz iyi düşünmek zorundayız. Kötü düşünürsek, Allah hakkında yanlış düşünürsek, Allah'a gene bir şey olmuyor. Olan bize oluyor. Mutluluğumuzu intihar ettiriyoruz o zaman. Sabrımızı intihar ettiriyoruz. Olan bize oluyor. Allah'a bir şey olmuyor ki. Ne buyuruyor Kutsi hadiste? Ey insanlar! Hepiniz isyan etseniz bana, en büyük günahları işleseniz, hepiniz, bütün insanlar, ben hiçbir şekilde zarar görmem bundan. Tıpkı hepiniz secdeye kapansanız, Allah deseniz, bundan da bir şeyim artmadığı gibi. Biz neyiz ki Allah'ın mülkünde artırıp azaltacağız, oranları değiştireceğiz. Biz için yapıyoruz bunu. Sabrediyorsak bize, etmiyorsak da kendi belamızı kazıyoruz. Bu arada ben böyle düşünmek istiyorum ama beceremiyorum diyen kardeşlerime belli tavsiyelerim var. 6 maddeyi gözden geçirsinler, Allah'ın izniyle rahat edeceklerdir. 1. Müslüman olarak sen Allah'ı hak ettiği makamda mı görüyorsun? O Allah, ben kulum diyor musun? Yoksa sen Birleştirilmiş Milletlerin zaten sağladığı insan hakları ile beraber ciddi hakların, hukukun var. Yani oy vermezsin yoksa bir daha seçimleri kazanamaz Cebrail aleyhisselam filan mı zannediyorsun? Evet, herkes o Allah ben kulum diyor da bu nereye oturuyor? Kaç ayar altın bu? 24 ayar altın var. Bilezik yapılan 14 ayarı var. İkisine de altın diyor kuyumcular, ikisini de satıyorlar. Ey Rabbim derken ki ağzından çıkan ses ne kadar yüreğinden geliyor, ne kadar ciğerlerinden geliyor. Birinci nokta bu. Ben bunu nasıl sağlayacağım? Evet, kendini bir defa bu sürece koyacaksın. Bu niyetle Kur'an okuyacaksın. Bu niyetle tesbih yapacaksın, zikir yapacaksın. Böyle düşünen mümin kardeşler bulacaksın kendine. Olayların içinde erimiş gitmiş insanlar değil, olayları ayağının altına almış insanlar bulacaksın arkadaş olarak. O zaman bu düzeye girersin. 2. Ahiretle dünyayı tart.
Ne kadar dünya tutunduğun dal, ne kadar ahirete tutunmak için uğraşıyorsun. Elbette ahirete hepimiz bir gün ölüp gideceğiz. Gavurlar da böyle düşünüyor. Bunu demiyorum. Senin yüreğindeki sevda, umut, ne kadar cennet vadileri umududur, ne kadar dünyalıklar seni işgal etmiş. Eğer dünya %90 seni bloke etmiş, doldurmuşsa yüreğini, %10'luk bir yer kalmışsa cennet ve cehennem anlayışına, sen çatlamak zorundasın. Çatlamak zorundasın. Tam tersi olduğu zaman da, mecburen Rabbim günümüzü yazana kadar burada oturacağız. Yoksa ben burada ne işimiz var bizim? Biz ahiretin insanlarıyız. Hissiyatı %90'ı bulduysa sende, pratikte ama lafta değil, sen ashab-ı kiramın bile bile ölüme nasıl koştuklarını anlıyorsun demektir. O Uhud'da elindeki üzümü fırlatıp veya hurmayı fırlatıp, bunu yiyene kadar ne bekleyeceğim cenneti deyip şehadete böyle koştu insanlar işte. Dünya %90'dı olsaydı kalplerinde, o elindeki salkımı atamazlar. Salkım dünyalık şeylerden bir parça çünkü. Cennet ve elindeki yiyeceği, nevalesi karşılaştırılınca fırlattı attı onu. Onun elinde 1 kilo altın da olsa onu fırlatıp atacaktı o zaman. Çünkü altının bütün yeri %10 bile değil onun yüreğinde. 2. Üçüncüsü, yemek yerken iyice güzel bir yemek yedik. Bir de çoluk çocuk, akrabalar hep beraber, arkadaşlar piknik. Elhamdülillah diyoruz Müslüman olarak. Niye? Rabbimizin nimetini yedik. Böyle de olması lazım mı? Böyle olması lazım. Yoksa nankör oluruz. Müslümanız. Elhamdülillah dedin mi? Diyor muyuz? Yani İslam bir nimet mi gözümüzde? Yoksa bu vatan hep Müslüman zaten, topluca Müslümanız mı düşünüyoruz? Kulu Allah'a yaklaştıran üçüncü sır da budur. İmanı kimseye nasip etmeyeceği şekilde bana nasip etti Rabbim. Bu ne büyük nimet ya Rabbi, sen beni seçtin be diyoruz. Dördüncüsü, Allah'ın sendeki nimetlerini, yani evini, çocuklarını vesaireyi, eşini, akrabalarını nimet sayarken sayıyor musun? Yoksa sadece bankadaki parayı mı nimet sayıyorsun? O da olmayınca sen kurumuşsun, elektriklerin kesilmiş senin zaten.
Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Allah'ın emridir. Otur sofrada hanımınla, çocuklarınla nimetleri say diyor Allahu Teala. Evet hastamız var. Evet bunaldık. Evet paramız yok. Evet elektrik parasını ödeyemeyecek durumdayız. Ama bak şu çocuğun yüzüne bak ya. Ayın 14'ü gibi parlıyor. Bu benim oğlum. Bu benim kızım. Şu bebeğe bak ne kadar güzel oynuyor. Bu da Allah'ın bana verdiği bir nimet. Bir saysana bunları. Hani buna şimdiki modern ifadede bardağın dolusuna bak biraz diyorlar. Bardağın dolusuna baksana. Bardağın dolusuna bak. Bu da 4. Beşincisi, şunu asla unutmayacaksın. 7 milyar insan var bu dünyada. Aklını yitirmiş deli olanlar hariç, hayvanlaşmışlar hariç, insan olarak yaşayan Müslüman kafir kim varsa herkesin bir derdi var. Şeytansa bütün insanları dertsiz, seni tek dertli gibi gösteriyor sana. Halbuki mesela bir örnek verelim. Çok canlı bir örnek, unutmayınız. Çocuk hastalandı. Acil hastaneye kaldırıyoruz. Geliyor. Ne oldu? Ne olmuş çocuğa diyorsun. Grip salgını varmış diyor. Grip salgını varmış. Hastane bu, hep bütün köylüler oradaydı zaten. Herkes hastanedeydi diyor. Halbuki evden çıkarken bu çocuğa ne oldu? Çok da iyi bakmıştık. Beddua üstüne beddualar hastalığa. Lanetli hastalık bizi buldu. Hastaneye gidiyorsun, bakıyorsun ki herkes o hastadanmış. Hastanelerin onkoloji bölümüne giriyorsun. Zaten yer yok. Aa, herkes kanser herhalde diyorsun. Halbuki bizim tektik bu dünyada zannediyorduk. Hiç kimse derdiyle tek değil bu hayatta. Bu hayat böyle zaten. Nasıl herkes akşam sofraya oturup yemek yiyorsa, herkes akşam yemeği yiyorsa, herkes bu hayatı dertleriyle yaşıyor. Bu açıdan bak bir de. Bu da 5. 6. Bu hayatın sırrı nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Dünyanın değeriyle cennetin değerini karşılaştırıp, dünyanın süresiyle cennetin süresini de karşılaştırıp ortalamasını bulunca ölüm bile sıkıntı vermez sana. Bırak hastalığı. La kadderallah.
Allah muhafaza buyursun. Felç olsa bir insan, 40 yaşında felç olsa, ay genç yaşta felç oldu diyor ya kadınlar. Ne kadar daha yaşayacak öyle? Bir 40 sene daha yaşayacak. Haydi 100 sene daha yaşasın, 140 yaşında ölecek muhakkak. Bu 140 yaşını bulmuyor kimse. Ve bitecek. Bitecek. Sonu var. Mutluluğunun da dünyanın, dertlerinin de, hastalıklarının da, fakirliğinin de sonu var. Cennet sonsuz. Ve o cenneti sen o felç sayesinde kazanmış olacaksın. Bu oranlamayı yapmaya alışalım artık. Paraları sayarken bununla neler alabilirim diye sayıyoruz ya, bir de bunu saymaya alışalım. Hayat daha rahat, daha kolay olacak o zaman. Kardeşlerim, cennet önümüzdeki meçhulün adı değildir. İnsan cenneti meçhul bir hedef olarak görürse, onun lezzetini yaşayamaz. Cennet meçhul bir hedef değil. %100 hedeftir. %100'dür. Cennete cehenneme inanıyor musun sorusunun pratik cevabı cenneti meçhul görüp göremediğimiz üzerinedir. Eğer cenneti ve cehennemi sanal hedefler olarak görürse bir insan, maazallah, ne cehennemden korkar, o korkunun gereği kumardan uzaklaşır, ne öyle yapar, ne de cennet için sabahlara kadar gözyaşı akıtır. Cenneti insan gözünün önünde görmeli. Secde suresinin 16. ayetinde ve İsra suresinin 57. ayetinde Rabbim ne kadar tatlı tarif ediyor müminleri. Yed'ûne rabbehum havfen ve tama'a. Yed'ûne rabbehum havfen ve tama'a. Korkuyla umut arasında titrek bir sesle Ya Rab derler diyor. Ah be, mümin tavrı be. Ya Rabbi diyor. O sesi Allah tartıyor. Bakıyor ki ödü patlıyor kabul olmaz diye Ya Rab sözüm. Öbür taraftan da çocuğun anasına sarıldığı gibi Allah'ın duasına sarılıyor. Ve yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbeh. İyi müminleri tarif ederken Allah rahmetiyle umut var yaşıyorlar.
Azap korkusuyla da ötleri patlıyor. Dengeyi bulmuşlar. Müminin hayatı demek ki cennetle cehennemin ortasında bir koridordan gidiyor. İnanıyor ki bu yolu kaymadan gidersem sağdan ilk kapıdan cennete giriyorum. Maazallah sağa sola dikkat etmez de bir kayarsam sol taraf cehennem zaten. Bu hayatı yaşayanı korkutabilecek bir fakirlik yaratmadı Allah. Bunu yakalayamayan, bu dengeyi yakalayamayan bir mümin de olsa, onu mutlu edecek diploma, sigorta, emeklilik, maaş, fabrika yoktur. O çıldırmaktan başka yapabileceği bir şey olmayan insandır. Kardeşlerim, kendimize şöyle bir <coughs> planlama yapalım. Rabbime ne kadar dayanıyorum? Ne kadar Allah'a yaslanarak iş yapmak istiyorum? Bunun Arapçası da tevekküldür. Yani ne kadar tevekkül Müslümanıyım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.